Stratejik alanları özelleştirmeyin dedik. Enerjiyi özelleştirirseniz, sermayenin denetimine verirseniz Isparta'da yaşananlar yaşanır. Isparta'da karanlığa gömüldüğünde Isparta, burada Sayın Başkanımız açıkladı. Bu arkadaşlarımız koşarak Isparta'ya gittiler. Bunlar halkına ışık olmak için mücadele eden insanlar. Örgütsüz insan çağdaş olmayan insandır. Örgütlü insan çağdaş insandır. Hangi sendikaya üye olacaklarına, hangi sendikada mücadele edeceklerine bırakın da bu insanlar kendileri karar versinler. Özelleştirmenin sonucu Isparta'da yaşandı. Özelleştirmenin sonucu burada yaşandı. Eğer bu insanlar işinden, ekmeğinden oluyorsa enerjideki özelleştirmenin sonucudur. DİSK tarih yaratan bir sendikadır. 15-16 Haziranları yaratan bir sendikadır. Yapılması gereken çok açık ve nettir. İşten atılanlar haksız yere atıldıklarını sizin yazdığınız belgelerde var. Diyor ki 16 yıldır çalışan işçiye sana uygun bir kadro bulamadık. Günaydın. 16 yıldır bu kadroda çalışan işçiye uygun kadro nedir sence? Nedir? Isparta'da sönen ışıkları yakması mıdır uygun kadro bulamamak? Nedir? Burada Bozkurt'a gidip sel felaketinde kesilen tellerin direklerine çıkması mıdır? Bunlar sizden masa başında oturup iş görmeden 3 maaş, 4 maaş, 5 maaş alanlar gibi yaklaşım beklemiyorlar. Yani siz 6 maaşla, 7 maaşla yetinmeyen, aylığı 200 bin lira olan bakan yardımcılarına benzetmeyin bunları. Bunlar açlık sınırının altında ücretle çalışanlardır. İşte bu nedenle sendikalı oluyorlar. Biz yetkilileri ben bir randevu talep ettik. Milletvekilleri olarak talep ediyoruz. Bize anlatsınlar. Bu işten çıkarttıkları kişileri neden işten çıkarttılar? Haklı gerekçeleri varsa bize izah etsinler. Ama haksızlarsa haksızlığı geri alsınlar. Ayrıca hiçbir emekçinin sendikasının ne hangi sendika olacağına ne devleti yönetenler ne bu şirketi yönetenler karar veremez. Özgür iradesiyle işçi ve emekçiler karar verir. Onların özgür iradesinin arkasındayız, yanındayız. Bu işçiler işlerine geri dönünceye kadar biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak yanlarında olacağız.